Selam. Çok beklettin mi?
Yok, ben yeni geldim sayılır.
Sen arayınca hemen hızlandırdım toplantıyı. Sonuçta bir pazarımız var değil mi?
Arkadaşlar fakülteden mi?
Hı hı. Sosyoloji, yayın bölümü ve halkla ilişkilerden.
Maşallah ya. Yavru Kurt Kulübü gibi. Sizin bu sosyoloji, yayın ve halkla ilişkiler bölümünde hiç kadın yok mu?
Ha, başlıyor muyuz yine? Gerçi geç bile kaldım. Ben telefonda başlarsın diye düşünmüştüm ama. Tebrikler, yine buraya kadar dayandın.
Yok yok. Ya benim öyle lafın gelişi çıkıverdi ağzımdan işte. Şey oldu. Sabahları biraz ben sinirli uyanıyorum da.